Galatasaray, yeni sezon öncesi ilk hazırlık maçına çıktı ve Kocaeli Stadyumunda Türk iş insanı Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu İngiltere Championship takımlarından Hull City'yi ağırladı. 28. dakikada Emin Bayram, 30. dakikada Berkan Kutlu ve 35. dakikalarda Kaan Ayhan ile golleri bulan Okan Buruk'un öğrencileri üstünlüğünü koruyamadı. 45. dakikada Tette ile farkı 2'ye indiren İngiliz ekibi, maçın son anlarında muhteşem bir geri dönüşe imza attı. 83. dakikada Cyrus Christie, 85. dakikada Slater ve 86. dakikada Estupiñán ile sonuca giden Hull, sahadan 4-3 galip ayrıldı. Maç sonunda TRT Spor ekranlarına konuk olan Alp Pehlivan, Galatasaray, konfeksiyon atölyesi gibi seri üretime devam ediyor ama son ütücüsü yok. O da Icardi yorumunda bulundu. İşte o anlar.
Bu dönemlerde takımlara yapılan yüklemelerden dolayı bazen top ayağınızda böyle kar topu gibi büyür. Yapmak istediklerinizi yapamazsınız. Beyniniz emir verir ama beyinden ayağa kadar giden süre bir hayli uzun olur bu ağır antrenmanlardan dolayı. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Yani Galatasaray, Okan Hoca'nın basın toplantısını da verdiniz. Onun da söylemleri çok ortada. Bir ilk yarı seyrettik. Senin de söylediğin gibi çok ideal 11'inden 8 tane oyuncu yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Galatasaray bir konfeksiyon atölyesi gibi geçen sene kaldığı yerden seri üretime devam ediyor. Ama atölyede son ütücü eksik. Son ütücü de herhalde kimi <laughs> kastettiğimi anlamışsınız. Yani bir son ütücüsü yok. O son ütücü de Icardi'ydi. Onu da net söylüyorum. Barış Alper evet deneniyor. Çünkü görünen o ki evet görünen o ki santrafor mevkine Icardi ve mutlaka bir alternatif transfer olacak ama sanki ilk eleme maçına yetişmeyecekmiş gibi duruyor.
Hocam mecburen deneniyor. Icardi yetişmese bile bence hocam alınacak olan alternatif forvetin yetişeceğini ben tahmin ediyorum.
Yani ama
Ama tabii o oyuncunun da geldiği takımda kamp çalışmalarına başlamış olması önemli.
mutlaka ve ama yine de teknik adam sanki gelmeyecekmiş gibi mutlaka planlarını yapmak durumunda. O nedenle Barış Alper hepimizin bildiği gibi bir tarafını kanada atmaya, yani oynadığı bölgede, şu anda hocanın oynattığı bölgede her yerden baskı gelebilir.
Doğru.
Önünden, arkasından, sağından, solundan, havadan, yerden baskı yersin çünkü ortadasın. Ama bu tip bazı oyuncular bir tarafını kanada attığı zaman işte sağ kanattaysa sağ taraftan baskı gelmeyecek. Yani yardımcı hakemin baskı yapmayacağını biliyoruz. Oraya attığı zaman biraz daha kendilerini rahat hissederler, daha iyi kontrol ederler. Yani sahayı kenardan görüp içeri hareketlenmeyi severler. Barış Alper de böyle bir oyuncu ama şunu söyleyeyim, baskı kalitesi.
Topu rakibe kaybettikten sonraki kazanma süresindeki düşüş, temposu. Yani Torreira için bir şey söylemek istemiyorum. Ufak bir sakatlığı oluşmuş, MR çekilecekmiş, geçmiş olsun diyorum ama umarım bir şey yoktur. Bazı oyuncular kaldıkları yerden devam ediyorlar. Yunus'a kaptanlık verilmesi, bakın bunlar çok şık olaylar.
Motivasyon diyorsun.
Şunu söyleyebilirler belki izleyicilerimiz de, ya hocam Hull City'nin işte özellikle ilk yarı gücü ortadaydı, ona karşı bir oyundu. Hayır, takımın oyun anlayışına bakıyorsunuz ve nasıl geliştiğine bakıyorsunuz. Geçen sene bu dönemlerde Galatasaray hem oyununu arıyordu hem oyuncusunu arıyordu.
Doğru.
Ama şu anda Galatasaray'ın bir oyunu var. Bence gittikçe oturan ve belki de bunun adına Galatasaray'da Okan Buruk ekolü diyeceğiz. Bir oyun şablonu oturdu ve şablonda dişliler değişebiliyor veya kırılabiliyor. Yenisini bulduğunuz zaman o dişli yine hareket edecekmiş gibi gözüküyor.
Doğru.
Yani Galatasaray'ın bugün ilk yarısındaki temposundan bu kadar ağır idmanlar sonrasındaki isabetli pas oranına bakıyorum. İlk yarı mükemmele yakındı. Ve rakip yarı alanda oynanan bir oyun. Kalede pozisyon verilmeyen bir oyun. Bir 45. dakika verildi. Bir taçtan gelişen çabuk ataktan gol yendi. Ama geneline baktığın zaman oyunun ben ilk yarı olarak değerlendiriyorum Galatasaray'ı. Beklediğimin üstünde tempoda, üstünde yüksek pas, isabetli pas yüzdesinde oynayan bir Galatasaray vardı. Bu dönemlerde böyle tempolu oyunu yakalamak da kolay değildi. Sonrasında hocanın da ifade ettiği gibi hiç şans almamış genç oyunculara şans verildi. Tamamen ilk 11 değişti ve Galatasaray'ın aslında bu karşılaşmada da belki kafalarda minik ufak tefek soru işaretleri olsa da hangi oyuncular kalacak, hangi oyuncular gidecek, bu konuda hocanın birkaç gün içinde karar vermesini bekliyorum.
Tabii. Zaten Okan Hoca'nın açıklaması da hani genelde hocam şöyle olur ya, hani kampa götürürsünüz, ilk etap kamp çalışmalarının sonunda karar verirsiniz. Galatasaray'da şöyle de olacak gibi görünüyor. Hiç kampa götürülmeyecek oyuncular, direkt kafadan elenecek oyuncular da var. Yani Okan Hoca onu söyledi. Birkaç gün içerisinde zaten belirleyip kampa götürmeyeceğiz yollarımızı ayırmayı düşündüklerimizi diye zaten aklında yani hani şans vermeye de gerek yok dediği oyuncular var. Onları ayıracak çünkü zaten şu an çok kalabalık oluyor hocam. Çok kalabalık bir kadro var. Milli takımdan gelecekler, transferler vesaire düşündüğümüzde 30'dan fazla isim olmuş oluyor. Haliyle böyle bir durum da var.
Galatasaray haberlerini öğrenmek için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.